Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Battlefield beş hikaye modu oynayacağız. Videoya başlamadan önce aşağıdan bin abone olmamız için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi buradan play diyoruz. War Stories. Bu ilk baştaki zaten tutorial, oyunun başında e, gösteriyor. Bu ikinci e, hikaye modunu oynayacağız. Kuzey Afrika'da. Play, Easy, Medium, Hard, Hard, Medium açtım. London, İngil... Ne? Kuzey Afrika yazıyordu. Devamını istiyorsanız bu arada aşağıdan like atıp abone olun. Battlefield dördü de üçü de çekeriz. Hepsi var. Da dur. O- Aa, çıkartma atıyoruz e, Almanlara sanırım. Bitiremedim. İngiliz olarak Almanlara saldıracağız galiba. Oyunda Türkler yok tabii. İkinci Dünya Savaşı bu. Tamam, çok okumak istemiyorum. Evet. Aa, geliyor. Nasıl bir şey gelecek önüme? Hikaye dili. O ne oluyor? Dur bir. Tamam oldu. Bir dakika, oyunun Türkçesi var mı? Audio. İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Almanca, İspanyolca, Portekizce, Arap. Alt yazının peki İngilizcesi belki. O da burada mı? Hmm. Alt yazının dilini seçemiyorum. Adamı takip etmemiz gerekiyor da ben koşamıyorum. İkinci silahı da alamıyorum. Ha tamam, şimdi koşabiliyorum. Öğretiyor. Mason'u takip et diyor. Adamın adı Mason'muş. Bombanın üstünde var mı diyor. Üstünde patlayıcı var mı diyor. Üç tane el bombam var. Bize mi diyor. Nereye gidiyoruz ya? Dört asker daha mı çıkılır böyle? Önümüze Alman uçağı çıkacak şimdi. Stuka ne? Aha. Kimin uçağıydı o? Tam göremedim. Evet. Ben, ben nişan alamıyorum şu an. Z mi? Ha, Z ile sürünüyorum, tamam. Kafanı çarpma diyor. Az daha gidip sürünebilirdim. Ha, tamam. Kalk şimdi. Adam gidiyor. Kalk. Ayağa kalk. Kalkmıyor da. Z'ye basınca geri kalkmıyormuş. Nereye gittiğimizi biliyor musun diye soruyorum. Tam İngilizce aksanıyla tam İngilizce aksanıyla konuşuyor. Ya bir susun. Oo. Nereye geldik? Al, A- Alman açı değil miydi lan o? Evet. Enemy. Tamam. Bunu vuracağım yani. Evet. Hepsini vuracağım. Nişan alamıyorum. Nasıl vuracağım? Bir daha mı bakacağım? Ha, patlayıcıyı mı vuracağım? Burada patlayıcı var. Alarm var. Airstrip. Airstrip ne? Alarmda patlayıcıyı anladım da. Neyi vurayım? Oo. Ne oluyor? Bombanın senin sağdaki benim. Uçakların üstüne bomba koyacakmışız. Oo. Oo. Oo, öyle görürler ki seni öyle. Locate secure hangar. Lan vurdum, üç kere vurdum, ölsene. altı defa vurdum adamı. Ölmedi. Dur, onu öldürmem lazım benim. Aa, bittik. Alarm çalmayacaktı. Hepsini tek tek öldüreceğim mi yoksa patlayıcıya falan mı vurmam lazım benim şu an? Alarma sıksam? Yok. Bak ölmüyor abi adam. Kaç defa sıkmam lazım. Tamam, alarm sustu. Güzel. Canımın yarısı gitmesine rağmen. Evet. Alalım şunu. Mermiyi. Aldım. Şu silah istasyonu dedi buna ama.
Ne bu? Yok tüfeği ne yapayım elimde bu varken. Mermiyi aldım. Hangarın yerini bul diyor şu an. Sağda mı solda mı? Gideyim böyle, bence burada. Airstrip'in oralardadır. Kimse var mı buradan aşağı doğru? Var. Biz, ha, tamam böyle bakıyorum. Burada biri var. Şuradan biri geçiyordu ama. Şu ne? Anlamadım tam. Ama sesimi duyarlar hızlı hızlı gidersem. Koşmayacağım şimdi. Tamam, oradaki adamı uzaktan indiririm. Hatta görür beni şimdi zaten. Ha, gördü de. Ölmüş olabilir. Emin değilim. Eğil eğil. Aa, yaralanmış, öldü. Başka? Aa, bir var orada. Şurada. Öl öl. üç üç defa mermi yedin lan. Bir dakika. Şimdi devam ediyoruz. Adam nerede? Tamam, onu indirdik herhalde. Atlayalım şuradan. Birileri var. Almanca bağırıyorlar, duyuyorum. Şunu mu vuracağım yoksa zilin oradakini? Bir dakika. Aa, part Aa, hayır hayır hayır. Şu ne? Aa, tarıt tarıt tarıt, tamam. Tarıtla alırım. Güzel. Başka kimse var mı? Oo. Silahı da güzelmiş. Bir dakika, yardım geliyor diyor. Benimkiler mi geliyor? Ne oluyor? Ne yapacağım ben şu an? Kime sıkacağım? Ha, hangara hangara girmeye çalış diyor. Oradan gir diyor. Aa, adam var. Ölüyordum. Ölmüyormuşum şu anda da. Kimse var mı? Tamam, o hangara girmeye çalışacağım. Var hala birileri. Aa, orada orada orada. Kafasından sıkmış olmalıyım. Aynen. Hayır hayır, sağda da var. Yapma yapma yapma. Kalkma geri. Tamam. Kaç kişi var daha, benim canım azaldı çünkü. Şuradan böyle geçerim değil mi? Ben olsam geçerdim. Karakter geçmiyor. Aha, orada biri var. Tam dört defa sıktım. Yaralanmış olması lazım. Mermi adam neydi o? Ne çıkıyor bundan? Benim silahım daha iyi galiba. Hayır hayır hayır. Dur abi, dur dur. Ne? Ateş püskürtücü geldi. Kendini yak. Hayır, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Adam patladı ve birileri sıkıyor bana şu an. Canım kalmadı. Gördüm adamı. Tamam, onun kafası, tam kafasından sıkınca tekte ölüyorlar. Sağda. Nereden geldi o be? Onu nereden sıkıyorsun? Oha, yukarıdan geliyorlar ta. Oradan nasıl sıkıyorsunuz? Bu ne? Bu kırmızı şeyin... Hayır hayır hayır. Hangarı diğer taraftan gitmeye çalışacağım. Tam canım artıyormuş da. Bunlar beni takip mi ediyor? Etmiyorsan nereden sıktın? Ee, burası kilitli. Benim bombam var. G ile atabil... G'ymiş evet. Gördüm adamları. Oraya kadar bomba atamam ama. Vurdum bir tane. Aha. Dur şuraya koşalım o zaman. Ha, orada orada. Bomba atacağım oraya. Yetişir mi? Yetişmedi. Siz oradan bana nasıl sıkıyorsunuz be? Aa, hangarın girişi orası değilmiş. Tamam, buradan gireceğim.
Ne ol- Ne yaptınız lan siz? Tank falan mı var orada? Bir dakika, ben buraya sıkıştım şu an. Sıktım. Tamam, öldü o. Ay yo, iki kişi daha var orada. Sağdaki duruyor mu? O galiba buraya geldi. Sıkamadım. Aa, biri füze atıyor. Biri daha bir şey atıyor. Oo. Ölebilirim şu an. Mermim kalmamış, yapma. Yapma yapma. Gir hemen, gir hemen gir. Öleceğim yoksa. Mermi kalmadı. Time bomb. Buraya bomba koyacakmışım. Aynen. Bununla mı çıkacağım? Aa dur şu kapı. Mermi lazım bana ya. Eyvallah. yüz yirmi tane. Ne oluyor? Yok, mermim yok. Ne? Ne? Kim patlattı lan orayı? Aha. Be- Aa, geldi benim adam. Bakalım. Patlayacak şimdi uçak. Patla artık. Hayır, bomba düştü. Yapma. Ya üf. Bomba düştü. Öf. Ya. <laughs> Harika. Harika, bizi patlatmaya geliyor. Tamam, ölmedik. Ama o uçağın patlaması lazımdı. Nasıl vurulmadın? Aa, medikmiş bu. Medik'i öldürelim. Diyeceğim ben öleceğim öldürürken. Tamam, öldü medik. Biri daha var. Canım artıyor. Çok fena sıkıyorlar. Olmadı böyle. Kafama bomba attılar. Ben hayatta kalamam böyle bir şeyde. Normal tüfekler uçağa karşı etkili değilmiş. Onu, onu dedi az önce. Abi bir dakika, bu ne? O patlayıcı. Şunu patlatsam. Patlayıcı değilmiş. Silah çok iyiymiş ama. Peki tamam. Oraya gitmemiz lazım, çok uzak. Kimse var mı? Aa, uçak uçak uçak. O uçağın canı bitmez. Uçak geri geliyor. Aa, oğlum nerede bu adamlar? Peki tamam. Gidelim. Uçak geliyor, yapma. Yapma yapma yapma. Tamam. Bomba mı bıraktı o? Evet. Tamam, şu an devam edebiliriz. Ama uçak hep peşimizde mi olacak? Yapma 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 yapma. Uçak değil miydi onu sıkan? Uçak bana bakmıyordu o sırada. Of. Benim uçağı patlatmam lazım yoksa öleceğiz. Aynen. Alalım şunu. Mermi. Tamam. üç tane mi? Tamam, hallediyoruz bunları. Var mı başkası? Ha, uçak geliyorsa böyle saklanacağım. Öyle bir şey. Ha, uçaklar geliyor, uçaklar geliyor. Böyle hayatta kalamam ki. Bir saniye. Bu uçağı sıkar mı? Yok, imkanı yok bunun uçağı sıkmasına ve inebilir miyim? Alayım mermiyi. Patlayıcı bir şey lazım sanki. Nerede uçaklar? Burada.
O kadar uzaktan sıkamıyoruz. Aa, geldi geldi geldi. Bomba bıraktı mı o? Yok. Böyle mi sıkacağız? Böyle mi patlayacak bu uçak cidden mi? Başka bir silah yok mu? Evet galiba öyle patlatacağız. Tamam, bomba bırakmıyorlar iyi ki. Ama benim mermim bitti. Oraya koşmaya çalışacağım şimdi. Bu silahla imkansız çünkü. Buraya gidince canım azalmıyor. Tamam, atlayabiliyormuşum. Evin içine gir. Güzel. Evin içine nasıl attın o bombayı? Ha tamam, dur galiba bununla. Yo, orada da var. Dur uçak uçakla sıkmaya uçağa sıkmaya çalışsam bununla.
All right, you bok. Let's see what you've got.
Evet kesinlikle uçağı bununla patlatacağım. Evet düştü uçak. Dur ama diğeri beni patlatacak. Bunu harcamayayım dur. Tamam patladı o da. Bu da patlayacak. Patladı. Orada bir adam var, onu da patlatalım. Mermi mi kal... Ne oluyor? Öldüm galiba. Ay hayatta kalmışım. Şu an kasıyor. Kim geliyor? Yapma ya. Almanız desen olur mu? Kimsin dedi az önce Alman. Tamam almışız arabayı. Devam ediyoruz.
All right.
Ama nereye geldik? Ne yazıyor yukarıda?
This supplies.
Beyazdan göremiyorum.
That might be an item I may I need to
Enemy garnizon mu? Garnizonları, askerleri yok edeceğiz. Galiba. Okuyamadım ki objektifi. Ha yazıyormuş tamam. Bu garnizon mu? Evet. Garnizonlar şey... Ee, normal askerden biraz daha kötüydü. Sürebilir miyim? Aa, iyi. Güzel. O araba sürüyorum çok güzel. Bayağı hızlı sürüyorum şu an. Kamerayı böyle... Oo, araba patlayacak. Luftwaffe Supplies. Ha tamam. Uçakların desteğini vurmam gerekiyormuş. Uçakların yakıtı gibi bir şey mi acaba?
take out all the
Bakalım. Supply. Aa dur bunların üstüne sıksam. Aa ezildi biri, bir dakika. Öleceğim böyle giderse. Tamam canım artsın bir. Hayır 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 patlayacak. Yapma ya. Daha hızlı kaçmalıyım. Tamam orayı patlatacağım uzaktan. Tüm varilleri patlatacağız. Daha çok uzun sürüyor burası. Heh tamam bir daha. Silah çok güzel bu arada. Ya da hissi öyle.
supplies get put to use.
Dur o araba neredeydi? O arabayı almam lazım yine. Araba orada, ben niye bu kadar ilerideyim? Alalım arabayı. Kamerayı değiştireyim. Aynen. Tamam bu yoldan gitmek daha iyiymiş. Nereden gördüm be? Şu tarıta binemez miyim? Binermişim. Tekte ölüyorlar bununla, güzel.
Bir sıksa. Arabayı biraz daha götüreyim. Olmadı böyle. Bir de şurada bir adam vardı ama. Ha, orada. Başkası yoksa az, az daha devam edelim. Hala biri yok. O yüzden ee, ne yapacağım? Patlayıcı, patlayacağım var. Bir dakika, buradan vurabilir miyim? Ha, vurdum vurdum. Vallahi vurdum. Pardon. Yanlışlıkla oldu. Oraya bomba atacağım diyeceğim de atmadan öldüm. Onlar attı galiba. Biraz zor sanki. Ya da evin içine girmem şeydi, sıkıntıydı. Hayır hayır hayır. Araba uçtu, araba uçtu. <laughs> Araba bayağı dayanıklıymış. Yavaş lan, yavaş yavaş yavaş. Mermi almam lazım bu arada. Kalmıyor sonra. Aynen. Ölmüyor adam, ölmüyor. Şunları sıksam, aa, patlayacaklar şimdi. Orası tam patlamadı ama. Tamam. O içerideki varilleri alabilirsem her şey çok güzel olacak. Oraya bir tane bomba atsam. Vallahi gitti. Askere gitti ama. Şu varilleri sıkıp kaçacağım. Ölmedim. Ayağa kalk. Tamam. Güzel. Aynen, bir tane daha var. Bana lazım bu. Nereden sıkıyorsun sen? Aha. Dibimdeymiş adam. Şimdi diğer hangara gideceğiz. Orayı da patlatacağız galiba. İstediği odur. Bu tarafta biri yok. Ha, orada. İyi gidiyor. Orada biri yok ama ileride vardı. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Böyle gidersem. Aa, bombacı şu. Tamam. Biri daha var. Çok kişi var. Bir saniye. Orada çok kişi varmış. Şöyle hallederim. Aynen. Ölmüyor. Bak, çok güzel sıktı. Uçağı kullanabiliyorum galiba. O adamı öldüreyim de. Tarıt var adamda galiba. Maalesef. Bir tane de bombam olsa çok güzel olacak. Şöyle geçerim. Ne bu? Bu daha mı iyi? O adam için evet. Sniper gibi. Ne bağırıyorsun ya? Dur, şunlara uzaktan bir kere sıkacağım. Niye patlamıyor? Diğer silahla sıkayım. Şu daha ağır olanla. Bence bu halleder. Patlamıyor. Uçağı alayım bakayım. Dur. Şu uçağı alabiliyordum. Oha. Abart. Nasıl süreceğimi bilmiyorum ki uçağı. Baştan başladık. Başından öleceğim. Ne oluyor? Mermi. Ne silah var burada? Hepsine bakacağım. Oo, bu güzel. Bu ne böyle?
Güzel güzel güzel. Bu silah oraya nasıl vursun? Bu silah olmaz. Bununla halledemem. Geri almam lazım şu silahı. Bu güzel. Bir dakika lan, bu da güzel. Bu ne? Bazuka. Abart. Ha tamam, bununla patlatacağım o roketleri galiba. Ben öyle yapardım. Öldü artık. Yeter, kaç defa sıkacağım. Ölmüyor. Komutan ölmüyor. Hile, hile açmış. Şu varilleri patlatırsam olur. Kaç. Patladı orası, tamam. Ne bu ya? Hadi koş. Koş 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 koş. Şu üçüncüyü kullanacağım orada. Merhaba. Alayım mermiyi. Bunun mermisi değilmiş ama olsun. O ne, o ne? Bomba geldi. Tamam. Güzel gidiyoruz. Mermi bayağı azaldı. Şunu patlatayım. Pek bir şey olmadı ama. Bir saniye. beş mermim kaldı. Sen neredesin? Oha. Bu taraftan giderim ben. Bir saniye. Adamın silahını alacağım çünkü mermim kalmadı benim. Tamam, bunun mermisi var en azından. Fena değil bir de. O uçağı kullanmayacağım şu an. Aha. Kimse yok. Hmm, hangisi daha iyidir? K yedi B. Bu daha iyi duruyor. Ama değil. Tabii değil. Değil. Asla değil. Uzaktan sıkamam bundaki. Tamam, bu güzeldir. Tamam, o öldü. Sen de gel. Ne silah var? Bu ne? Tamam, bu güzel. Kimse kaldı mı? Yok, o zaman. O zaman atıyoruz bunu. Harika. Harika. Tamam, kalan askerleri öldür. Yeni hedef. Oha. Sanki nükleer patladı ya. Evet. Dur, bunlar hala patlıyor. Ben kaçayım şuradan. Şu village yazan yere mi gideceğim ben? Yo. Neyse, arayayım o zaman kalan askerleri. Yapacak bir şey yok. Neredesiniz? Burada biri yok. Ben garnizon olsam burada olurdum. Çok büyük patlama oldu. Bir şey gözükmüyor zaten. Ama ben ne kadar büyük bir yeri araştıracağım acaba? Burada asker var mı? Adamların sesi geliyor. Nerede bunlar? İçeri bakalım bir. Her yere bakmamız lazım. Kapı açılmıyor. Sür bakayım. Ya nerede bu adamlar? Duyuyorum ama. Aha. Tamam, gördüm. Şundan atarım oraya o zaman bir tane. Olmadı, bir dakika. Doldur. Şöyle. Ya öf. Bu nasıl öldü? Kaldı mı başka? Ya bakacak yer kalmadı yani. Gezeyim şöyle. Belki buralardadır. Oo, bu kadar büyük mü burası? Asker var mı peki? O önemli. Radar ha. Radarı patlatacağım. Maalesef bombam bitti. Bir tane de el bombam var.
Neredesiniz? Aha. Başkası yok galiba. Tarımalı sıkmıyormuş bu. Tamam. Yok, nasıl yok edeceğim? Aha. Bomba koydum. Aa, bomba patlayacak. Kaç kaç kaç. Tamam, saklan arabanın arkasına. İzleyelim. Güzel. Adamın sesi dibimden geldi. Büyük ihtimalle beş yüz metre ötede. Tamam. İnelim buradan aşağı. Başka bir görevimiz var mı acaba? Al işte. Alarmı aktif etti. Roket mi? Ben sana sıkamıyorum buradan. Öleceğim, canım artsın bir. Bomba geldi yanıma. Patlıyordum az kalsın. Buradan gitsem daha kolay öldürürüm onu. Aynen. Aşağıda roket fired falan yazıyor ama kimsenin roket attığı yok gibi. Bir daha var. Canım var. Aa, bomba gelmiş. Öleceğim şimdi. Abicim bir sakin olun ya. Oha, her yerden sıkıyor bunlar. Bomba attı biri. Bu ne? Olmaz. Kalk ayağa. Nereden sıktın? Aha. Hayır. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Vur şuna. Ne oluyor oğlum? Niye sürünmeye başladım bir anda? Tamam, şunu kullanayım ben. Ya orada bir adam var ama. Aynen. Şurada. Ha, sonunda. Bu ne? Aa, dinamit. Al al. Yapışan dinamit aldım. Kamyon mu? Ne yapacağım bunu? Süreceğim mi yoksa? Vallahi bir şey yapamıyorum. Çıkalım şöyle. Var mı başkası? Dur, silaha bakayım önce. Var zaten bende. Koyayım şimdi bunu. Dinamiti koysam da olurdu. Kaç. Şayzamaize diyor biri ama. Uzaklaşayım az da. Tamam, tüm kalan askerleri öldüreceğiz. Ama neredesiniz? Çatılardan görürüm. Başka bir yerden göremem zaten. Aa, kamyon gidiyor bir tane. Kullanabilir miyim? Kullanamam. Bir tane kamyon kaçıyordu ama. Arabayı da nerede bıraktıysam. Ona binemiyorum. O gitti o. Şu arabalardan birini alacağım o zaman. Askerler şu an sana bakmıyor diyor. Bakacaklar. Şuradan bir kamyon gidiyordu. Aşağıdan gidiyormuş. Allah Allah. Ben nereye gideceğim ki? Bir yer gösterse bana çok güzel olacak. Aa, Comms Bunker nerede? Tamam. Şey.
Ee, sığınak patlatacağız. Dinamitimiz var. Buradan mı giriliyor? Hayır. Buradan yukarı çıkar mı araba? Tabii çıkar. Çıkar çıkar hadi. Ha gayret. Hadi çıkıyor. Maşallah nasıl arabaymış bu. Çıkacak hadi. Yapma be. Tamam dolaşalım. Şu adamı ezerek geçeceğim. Ezemedim de. Ezeceğim lan seni. Aa, alarmı açmaya çalışıyordu. Dur, bunker'a geldim. Girmem lazım mı oraya? İçeride çok kişi var çünkü. Ha yokmuş, tamam. Dinamiti koyacağım buraya bir yere. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Evet. Aa, şu an radyodan birine çağrı yapıyorum. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Rendezvous ne demek? Allah. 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 Ölüyorum. Canım artsın bir. Lan oha. Yine ölüyorum. Ölürsem bu, bu göreve baştan başlayacağım. Lan git. Abi biri daha var. Kaç kişi var orada? Lure ne? Ne attım? Mason nerede ki? Adamı arayacağım şimdi. Alalım arabayı. Hadi gidiyoruz. E, yol var, takip ediyorum. Sizdenim ben. Ya sizdenim diyorum, anlamıyor ya. Yukarıda biri daha vardı. Dinamit koysam şuraya. Oo. Adamın öldüğünden emin miyiz? Ha, gerçi bir kişi vardı burada, tamam. Atalım şöyle bir tane daha. Patlatalım onu da. Hadi gidiyoruz. Ama nereye? Bir saniye, bir saniye. O niye patladı? Tamam, şimdi biri daha var orada. Alalım şunu. Onu patlatacağız. Nasıl yok? Ben geçerken sıkan biri vardı burada. Benim arabaya. Sağ mı sola mı? Yazıyor. Sol diyor. Buradan sağa gideyim. Böyle. Abi şey yanıyor orada. Patlamış. Dur şöyle gideyim ben. Ora nere? Benim patlattığım yer mi? Ne oldu? Niye gitti ekran? Aha. Girdim buraya. O mason geldi sonunda. Öf. Bandaj falan aldım diyor.
That's good, son. That's really good.
Aynen. Araba niye durdu?
Oh.
Ne ne o? Ne oldu? Kim geliyor?
Oh, Jesus Christ. You have just told every cunt with an iron cross exactly where we are.
Oha, tank geliyor. Yapma. E, ta, ta, nasıl kaçacağız tanktan? Tamam geçtim. Aa, nereye geldik? Evet, bu video buraya kadardı. Video bir saati geçti. O yüzden bunun devamını bir dahaki bölümde oynayacağız. Siz de aşağıdan like atıp abone olarak bölümün hızlı gelmesine destek olabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de abone olun.